Toprak sana bir şeyler hatırlatır. Geldiğin yeri, olduğun şeyi, göğü, ötesini, güneşi ve ayı, sabahı, ikindi vakitlerinde uzun bir gölgeyi, akşam doğan, üzerinde kelebekler uçuşan ayı ve dağları, Yaradan'ın sarsılmasın diye yer koyduğu devasa bekçileri. Sonra Erciyes gibi baktığın zamanları, üzerinde kara sevdalara nispet yapan beyazı, hani toprak mahcuptu ya bir zaman, onu örten ak örtüyü, onunla hemhal gündüzleri ve geceleri. Heyhat! Hatırlarsın yine davetkar kokusunu toprağının, gözlerinde beliren inceden hayalleri ve akan billur yaşları. Hani o kristaller sen yokken toprağa sarmıştı ya, koca bir toprağı, dağı ve tüm sen kokan coğrafyayı. Sana aşina, sen ona aşina.
İsmim Mesut Bingöl, otuz yaşındayım, Kayseriliyim. İki kardeşiz, ben küçük olanım. Abim işitme engelli. Kayseri'de yaşamamın, Kayseri'de beni bağlayan ailem ve ikinci faktörü de bir noktada abimdir. Babam kendisini ailesine adamış bir insan. Ee, geçmişte de, bugün de hala bizim için çabalayan, küçük yaştan beri olgunlaşan bir seviye var aramda babamın. Ee, bunun diğer bir sebebi de bence yani abimin duymayan kulağı olmam. Küçük yaştan itibaren benim yaşamımın böyle şekillenmesi olabilir. Abim bana ihtiyaç olduğu her noktada küçük yaştan itibaren, çocukluğumdan itibaren onun yanında olmak zorundaydım yani. Yani bir noktada abim ama ben onun hem kardeşiyim hem duymayan, kendisini ifade etmeyen dili ve kulağı oldum. Ama bu halimden şikayetçi de değilim, memnunum. Yani çok şükür. Yaşantımdan memnunum.
Toprak sana başka bir şey daha anlatır. Yorulduğun mayayı, doğumunu, ninnilerle büyütüldüğünü, hikayenin kalbur saman içinde başladığını, kuşların şen şakrak olduğu, Erciyes gibi kadim zamanlardan kalan fısıltıyı. Der ki fısıltı, toprak ailendir, ailen toprak. Seni bağrına basan, sana tutkun, sen ona meftun. Aile ve toprak.
Ona bir kardeş sevgisini, kardeşin durması gerektiği yeri, o çizgileri de aşmadan bir e, yaklaştım abime. Her zaman için yani iki yaş benden büyük olsa dahi o benim abimdir yani. Abinin yeri ayrıdır. Kardeşin yeri ayrıdır. Biz bu çizgileri birbirimize sözlü olarak ifade etmeden de o çizgiyi biz yakalayabildik yani. Babam otoriter bir insandır. Bizim geleceğimiz için, ailesinin geleceği için, şimdiki hali ve geleceği için kendisini bize fedakar, fedakarlıklarını bize harcamıştır. Yani babamın bu fedakarlığının karşısında benim de rol modelim babamdır yani hayattaki kültürümüz bu doğrultuda. Bizim yaşantımız bu doğrultuda. O tabii ki ister istemez bir e, etkileşimi oluyor. Yani babamın çalıştığı, gece gündüz çalıştığını, yani maddi açıdan biraz destek olmak, küçük yaşta da olsa insanda böyle bir içgüdü oluşuyor.
Toprakta bir heyecan var bugün. Kimseler bilmiyor. Bilmesin. Toprak milyarlık bir hafızayla yaşıyor. Toprakta bir telaş var bugün. Bir oğul hayatında yeni bir sayfa açtı. Heyecanlı koştu geçti. Toprakta bir heyecan, bir telaş var bugün. Belli ki aldığı güzel bir haber var.
Lise bittikten sonra babamın yönlendirmesiyle aşçılık mesleğine yöneldim. Ee, bir fabrikanın yemekhanesinde bulaşıkçı olarak başladım mesleğe. Patron da babamın arkadaşıydı. Eti senin kemiği benim dediği günü daha dün gibi hatırlıyorum. İki sene bulaşık yıkadım başlangıç olarak. Tabii bulaşık yıkarken de getir götür işlerini de yapıyordum yani. Bir gün bulaşık yıkarken patronum görmüş beni bulaşık yıkarken. Bu çocuk hızlı, el ayağı hızlı. Bulaşıkçılıktan alın demiş. Garsonluğa yönlendirdiler. Bir iki sene kadar bulaşık, garsonluk yaptım. Daha sonrasında direkt tamamıyla aşçılık tezgahına geçtim. Bu mesleği tezgahta öğrenerekten başladım. Yaşınız küçük olsa da mesleki bilginiz olduğu zaman ve tezgahta çalışmaya başladığınız zaman, o yemekleri yapmaya başladığınız zaman insanın bir haklı bir gurur oluşuyor yani.
Her şeyi tekrardan tezgahta öğrenerek, yani ülkenin önüne gelen şeflerle çalışma fırsatı buldum. Şu anda çalıştığım şirketin beni yurt dışına yönlendirmesiyle yurt dışında da çalışma fırsatı buldum. Orada Türk yemeklerini onlara göstererek, İtalyan yemeklerini kendim öğrenerek burada bir bilgi alışverişi yakalama şansı da buldum. İtalya güzel, Venedik güzel, her şey çok güzel. Ama bazı şeyler eksik. Manevi olarak bazı şeyler eksik. Aile ortamı, arkadaş ortamı, farklı bir din, farklı bir ülke, farklı bir dil. Yani bunların eksikliği anlatılamaz yani. Biraz daha maneviyat. Akşamları oturmalar, baba evinde olmak, yemek yemek, beraber olmak, çocuğunla birlikte, ailenle birlikte, eşinle birlikte, akrabalarla birlikte olmak. Bunlar farklı bir değer yani. Burada onları göremedim yani.
Bu toprakta bir şey var. Yaşamak da, yaşlanmak da, doğmak da, ölmek de buraya yakışıyor.
Kayseri yaşadığımız yer bizim memleketimiz yani. Biz Kayseri'de ya da ülkemizde olduğu zaman ev sahibi gibi, ev sahibi gibi hissediyoruz. Ama her ne kadar da tamam maddi olarak da, yaşam şartları olarak da her ne kadar önde olursa olsun biz bu toprağın insanıyız yani. Biz buraların insanıyız. Böyleyiz yani. Sırf para için, sırf daha iyi kaliteli bir yaşam için. Yani onlar bir kenara insan koyamıyor yani. Mesela ben sürekli yurt dışında kalabilirdim. Öyle bir çok iyi şartlarda yurt dışında da kalabilirdim. Yani yurt dışı benim için olması gereken bir yer değil yani. Yani tekrar eksik yani. Yani sokakta yürürken ezan sesini duymamak. İnsanların size farklı bir göz gibi bakması. Yani cami önlerinde oturan yaşlı hacı babaları görmemek. Yani bizim buradaki gibi bir bakkal yok orada. İnsanlar birbirlerine uzak. Bazı değerler yok yani ortada. Yani bunlar insanı ister istemez toprağına geri tekrardan yönlendiriyor. Yani burada da olabilir. Her şey yurt dışında değil yani. Memleketinde de olabilir.
Masal dedi toprak sana baktığında. Masal burada başlar. Senin hikayen benimle başlar. Benim hikayemse zaten sensin. Mafsallarında dağların ben varım. Dehlizlerin hayatın ben varım. Saçlarında dağların ben varım. Hayalinde insanın ben varım. Bir yürek gibi çarparım. Nergis sarhoşluğunda ben kokarım. Kökleri ağaçların ben saklarım.
Yurt dışı benim için güzel bir tecrübe oldu. Yani orada farklı kültürlerle, farklı insanlarla tanışmam, orada farklı bir şekilde ülkemi temsil etmem, artı orada edindiğim tecrübeler, mesleki olarak edindiğim tecrübeler. Asıl benim sergilemem gereken yer yurt dışı değil, memleketim. Yani ben bu kazanımlarımı memleketime vermek istiyorum. Bunun için buradayım. Yani doğru karar verdiğime kesinlikle inanıyorum yani. Burada olmalıyım. Çocuğumun ve babamın yanında olmalıyım. Ailemin yanında olmalıyım. Memleketimde olmalıyım.
Gitme, bırakma beni gecenin ellerine. Karanlık burası. Bir ses duyuyorum gördüğüm rüyada. Artık sabah yok. Sen gidersen güneş yok. Ay küser. Artık katran karası bir gecedesin ve bu labirentten çıkış yok. Gitme. Küskün gecelere tahammülüm yok. Bütün mülkleri verseler, sen yoksan bir değeri yok. Yaranı safa, badı sabaha yok. Gitme. Bak, Anadolu'nun bağrındasın. Erciyes'in gölgesi sarmış seni. Yüreğinde bir tarla kuşu, onun kalbinde senin sesin. Nefesinde enfes bir toprak kokusu, geceden kalma bir tütün. Sobanın başında çocuklarına sarılmış, sen gitme diye ağlayan bir kadın. Bütün o yaşanmışlıklar, mutluluklar, acılar, hüzünler, hazanda sararmış yapraklar. Gitme.
bin dokuz yüz altmış üç senesinde e, Kayseri'de işte yurt dışına götürmek için geliyorlar. E, birileri tabii, onu ben bilemiyorum. E, ama ben o yaşlarda sekiz yaşındaydım. E, babam dedi ki ben de, de yurt dışına gideceğim dedi. E, tabii bize bir burukluk başladı. E, yıl bin dokuz yüz altmış üç yılı. E, o arada tabii küçüktüm ama yine de yani algılıyordum. Biz işte yalnız kalacağız. İşte babam işte bizleri bırakıyor, işte bir yurt dışına gidiyor. İşte yurt dışını daha daha bilmiyoruz tabii. İsmini dahi duymadık. Annem işte giysilerini falan koymaya başladı. Böyle tahta bir valiz. Tahta bir valiz. E, valizin içine güzel koydu işte onları böyle işte koydukça e, biz hep aile olarak dört kardeştik.
E, böyle oturduk köşelere. Eski bir evimiz vardı böyle. E, işte iki odalı falan böyle eski mahalle deriz Kayseri'de. Ee, orada böyle hazırlıklar yaparken biz de tabii çok hüzünlüydük. Ee, babam dolayısıyla işte bütün malzemeleri hazırlarken işte bizler de babamı yolcu etmeye gittik.
Gidiyorsun. Bulutlar takip edecek seni. Bir hüzün rüzgarı kasıp kavuracak. Erciyes efkara tutundu. Patladı patlayacak. Eriyecek ne kadar kar varsa üzerinde hepsini atacak. Sen gidiyorsun. Ben kalıyorum. Kaderi budur işte toprağın. Gidenlerin ardından beklemek. Kara bir trenin katran karası buğusunda hayallere dalıp geleceğin güne kadar beklemek.
E, tren istasyonuna tabii faytonla da tren istasyonuna gittik. E, orada indik tabii, bir kara tren var tabii o zamanları. Tren bekliyoruz böyle karın yanında işte tren istasyonunun yanında. E, tren geldi. E, babam e, bizlerle tabii sohbet istiyor. Bizlere sarılmaya başladı. Biz babamıza sarılıyoruz. Hep kardeşler işte birbirimize işte acaba babamızı bir daha görebileceğiz mi diye böyle bir heyecan içerisinde e, babamıza sarılmaya başladık. O arada tabii babam ağladı, biz ağladık. Babam işte trenin içine girdi işte tahta valiziyle beraber. Ondan orada pencereyi açınca işte böyle el edince onu daha hala ben aklımda hafızamda e, unutamıyorum. Ondan sonra böyle hungur hungur ağlayarak ellerimizi salladık. Sonradan tabii babam işte o şeyle e, yurt dışına gitti, işte Avusturya'ya gitti.
Bir masalın içinde kaybolursun. Hasret içinde hasret. Hüzün tavında dövülen gül yaprakları. Ağladığın ve güldüğün topraklar. Üzerine çıkıp hayaller kurduğun tepeler. Dolaştığın vadiler. Bağ evlerinde üzüm kokuları. Karanlığında gecenin hasret türküleri. Erciyes'in tepesinde sisler. Uzakta bir yerdesin ya. Burnunda tüten toprak kokusu. Seni getirecek olan kara treni bekleyen bir ailen, bir de o kara dediğin ama kar beyazı bir toprak.
Ben okuldan, ilkokuldan gelince babamdan mektup geldi mi anne diye hemen ilk soracağım sorular o olurdu. Hemen alır okuduk. Tabii bir de baktık ki babamız bize bir müjdeli bir haber verdi. İşte sizi ailece işte ben buraya getiriyorum, hepimiz bir arada olalım diye bize böyle bir müjdeli haberi mektupla geldi. Biz de tabii böyle çok sevindik. Tarhanaydı, bilmem neydi babam hep biz böyle valizleri böyle aldık. Hepimiz böyle işte e, tekrardan şey e, babamla beraber biz de yurt dışına götürdü babam. E, o yine kara trenlerle yine Avusturya'ya gittik. Yine o babam kaldığı dağlar arasında kayak merkezine vardık. Oraya gittik tabii her şey yabancı. Bizler de yabancıyız. Babam da ne kadar bize şeyse de böyle şey olmuyor yani. E, tam da mutluluk demeyeyim yani. Bir aile mutluluğumuz var ama mutluluğumuz o kadar şey olmadı.
Orada yine biz e, vatan hasreti çekmeye başladık.
Kendi masalının içinde kaybolursun. Hasret içinde hasret. İçinde yaşlanmak bilmeyen gurbet. Toprak ve yalnızlık. Toprak. Ya kokusu hiç mi özlemeyeceğini sandın?
Orada güzel bir hayat varken burada da vatan hasreti bize çok şey etmeye başladı, e, gelmeye başladı. Ama ne kadar da olsa tabii hayat idamesi vardı işte, mecburduk işte kalmaya. İşte o tarhana, annem o nane tarhana yaparken yani o kadar bir e, insan duyguları, o kadar bir kokular oluyordu ki onda işte ev çorbamız olsun, işte bulgurumuz olsun. Vatan hasretiyle yiyordum onu yani vatan kokusu var mı, olur muymuş, olurmuş. Orada da tabii e, dağlar vardı, e, Alp dağları vardı ama burada da Erciyes Dağı vardı. Erciyes Dağı bir kere bana yani bütün dağları bastırıyordu Erciyes Dağı. E, Erciyes'in işte bu görünümü, Erciyes'in kokusunu, Erciyes'in işte Kayseri'mizin kokusu, toprağı beni çok duygulanıyordu. Bazı diyordum ki anne ne zaman gideceğiz ya biz buradan diyordum. Oğlum hele dur bakalım işte e, daha gideceğiz. sekiz ay işte yedi ay sonra bir sene sonra gideceğiz diye. Daima hüzünlü bir şekilde hayatımı sürdürüyordum. Vatan hasreti, oranın buranın kokusu beni oraya daha da fazla bastırdı. Yani orada yaşamamamı biraz daha beni zayıflattı.
Topraktan uzak kalmak zor. Heyhat! Kayseri'de bir yayla sabahının serin kokusu. Güvercinin kanat çırpışları, bir ezan sesi, sağanak sağanak gök damlaları. Erciyes'te bir kar çığlığı, bağda bir sabah kahvaltısı, kümbetlerin kadim ev sahipleri, Anadolu çocuklarının cıvıltısı, tarhananın buğusu, toprağının efsunlu kokusu, Selçuklu'nun esintisi, heyhat, toprağından uzak kalman zor.
Ee, babamlar kesin dönüş yani yapayım derken ben tabii çok hüzünlendim. Oğlum dedi işte bir dünya vizyonu haline gelirsin işte burada işte kal. İşte bu, bu imkanlar bir daha olmaz, işte belki bir daha el vermez, işte sen burada kal dedi. Tamam baba kalayım dedim. Ben beş yıl daha kendi hayatımı idame ettirdim. Babamlar tabii yurt, buraya geldi Türkiye'ye. Annemden babamdan bir mektup geldi. O zamanlar tabii iletişim yoktu yani böyle işte internet gibi bilmem ne gibi vesaire. Ve mektubu aldım böyle ungur ungur e, böyle baktıkça o göz damlalarım böyle o sayfaya böyle düştükçe böyle için için gözlerim böyle şey oluyor. Baba dedim bazı.
Niye beni böyle diyarlara bıraktın işte? Dağların arasındayım, bir kayak merkezindeyim ama bir dünya bizdir olan da bir ülkeyim. Ama her şey her şey olmuyor işte bazı. Annemin gönderdiği böyle çorbalardan işte, makarnalardan böyle yapardım işte. Annemin kokusu, vatanımın kokusu diye dolu dolu yaşadım vatan hasretini. Böyle işte ondan sonra gelirdim böyle yılda bir işte. O arada trenlerle kayaklar getirdim işte Kayseri'ye. Gelirken o Sirkeci'de hiç unutmam. Sirkeci'de iner inmez babam beni karşılardı orada. Dizlerim böyle çökerdi. O toprak o kadar mı öpülürdü, o kadar mı kokardı, sarılırdım böyle. Baba dedim ya bir daha oğlum yine bir sene daha git işte, iki sene daha git işte, toplam beş sene işte diyarlarda beş yıl kaldım işte.
Bilir misin bir şiir vardır. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. İşte böyle ey Ademoğlu. Baban Hazreti Adem'e kelime öğretildi. Tüm eşya öğretildi. Hasreti de öğrendi. Vatanına, cennetine. O yüzden dedi şair, uzatma sürgünümü benim. Sen de şimdi öğrendin. Bir sürgün yeridir. Toprağından ayrı kaldığın her yer. Güzellikler oraya ait. Sen de buraya.
Gündüzleri işte kayak eğitimini alıyordum işte. Akşamlarda bu kayak ayakkabı şeysinde şey diyordum işte, çalışmaya devam ediyordum. Ve gündüz kayak eğitimi alıyordum çeşitli şeylerde işte dağlarda. Ve ben işte arasında işte İtalya, Fra- şeye, İsviçre'ye de çok giderdim. Kayak merkezlerine ama her şey çok güzeldi. Yaşam biçimim, yaşam profilim, dünya vizyonum, her şey çok güzel, her şey çok güzel. Ama odama geldiğim zaman, e, kendimle baş başa kaldığım zaman e, böyle bir e, Türkiye'deki hasretlik hemen ön plana çıkıyordu. Ve oturuyordum kendi kendime. Tabii o zaman televizyonlarda da yayınlar yoktu. Yani e, böyle işte Türkiye'yi gösteren ulusal yayınlar falan da yoktu. Yine o tebriklerden, o işte bazı şeylerden, resimlerden falan bakıyordum. Böyle vatan hasreti çekiyordum. Bakıyordum rüyalarımda Kayseri'de işte kendi evimdeyim, kendi ailemdeyim ama gözümü bir açıyorum. Yani Avusturya topraklarındayım işte, dağlardayım işte böyle. Böyle ben çok üzülüyordum. Keşke diyordum o rüyayı görmesem diyordum. Yani rüyalarıma dahi giriyordu vatan hasreti. Böyle bir hasret içerisinde işte hayatımı idame ettirdim. Ondan sonra Kayseri'ye işte geldim. İşte Erciyes'teyim. Erciyes'te gayet güzel bir işte bu güzel bir profil var, bir kayak merkezi var. İşte insanlar yabancılara olsun, işte bizim işte vatandaşlarımız olsun, turizm kayakçılarına olsun, sporcu kayakçılarımız olsun. En güçlü şekilde gerek yabancı dil olarak, gerekse de Türk dil olarak herkese bu işte sporun ne kadar güzel olduğunu aşılıyorum. İşte güzel bir sevgi olduğunu öğretiyorum. Çok mutluluk duyuyorum. Ha şunu diyorum, Allah kimseye işte böyle diyarlarda belki tamam iş gücü olarak olabilir, mecburdur yani okuma işte üniversiteydi bilmem neydi falan filan yani okunabilir. Ama Ben çok hasretini çektim. Ha, yurdumuz bizim toprağımız ayrı bir şeydir. Çok güzel bir yurdumuz var, toprağımız var. Allah kimseyi işte gurbet ellerde yalnız başına ailesiyle ayrı etmesin yani.
Bak, toprak ne kadar mutlu şimdi. Sen gelene kadar ne kadar da aradı ayak izlerini ve sakladı yıllar boyu en güzel köşesinde kalbinin. Bak toprağa, ne kadar huzurlu şimdi. Karlar, küller hiç umrunda değil. Bulutlar beyazlar taşıyor. Gök mavisini göstermek için onunla yarışıyor. Bak, toprak bugün başka kokuyor.
Vatan kokusu var mı, olur muymuş, olurmuş.
Babam nasıl kendini büyüklerinden öyle gördüyse, kendi topraklarındaysa, bizi de o duygularla nasıl yetiştirdiyse, benim de çocuklarımın o şekilde yetişmesini istiyorum.
Dağlara baktıkça, dağlarda bu hayat, yaşam böyle devam ettikçe, karlar benim yorganım, rüzgarlar benim müziğim, buzlar benim yastığım.
Memleket ayrı bir şey, toprak ayrı bir şey.
Ben bu toprağın insanıyım. Hangi hayat biçimde, yaşamda olursam olayım, bu toprak beni böyle buraya çekti ve burada yaşamımı devam ettiriyorum.
Mutluyum. Yani ben ilk gittiğim günde, son geldiğim günde yurt dışında sürekli kalmayı düşünmedim.
Toprak böyledir işte. Medcezirler yaşar. Senin gidiş gelişlerinde toprak böyle kokar işte. Hasret, hüzün, orada yaşanan ne varsa, varsa yoksa toprak kokusudur. Toprak insanda, insan toprakta. Hikaye böyle başlar, böyle devam eder.